Selamlar arkadaşlar. Bugün değişik bir çiyan morfu buldum. Morf nedir diye soruyorsanız renk değişik paletler olabiliyorlar. Bakın bunun arkası da kırmızı, kafasının önü de kırmızı ve ayakları da sarıdan yeşile doğru kayıyor. Çok güzel bir morf buldum. Bu küçüklüğü bayağı küçük aslında. Şöyle parmağımdan anlaşılır belki. Şöyle yan yana koyarsam küçük yani, nasıl diyeyim, 7 santim falan, 7-8 santim. Neyse arkadaşlar, salıyorum ben bu arkadaşı. Hadi görüşürüz. Hoppala, girdi ve çıktı. <clears throat> Görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay.